Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2021 sezonunun dünyanın en iyi 11 futbolcusu videosunu çekiyoruz. Başlayalım. 11 Gareth Bale, 10 Sadio Mane, 9 Luis Suarez, 8 Kevin De Bruyne, 7 Mbappe, 6 Zlatan İbrahimovic, 5 Muhammed Salah, 4 Neymar Jr., 3 Robert Lewandowski, 2 Lionel Messi, 1 Cristiano Ronaldo. Evet, videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bundan önceki videolarımızı da kanalımızda bulabilirsiniz. Hoşçakalın.